Evet, kereviz yemeğimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi büyük dilimlerle dilimledik. Tavamızı aldık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi de bezelyemizi üzerine serpiştirelim. Evet. Bezelyemi de kendim dolaba almıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konservesi en sonunda ekleyin. Evet, bezelyemizi ekledik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi elmalarımızı diziyoruz. Gördüğünüz gibi kat kat. Ekşi elma olması gerekiyor. Şu anda bir portakal dilimlerini dilimledik, soyduk, temiz yıkadık, dilimledik. Gördüğünüz gibi onu da üzerine alıyoruz. Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de bir biberimi unuttum. Bir biberimizi, kapya biberimizi üzerine dilim dilim dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi unuttum arkadaşlar. En son gittim hemen aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi biraz pul biberimizi atalım. Evet. Biraz pul biberimizi attık. Buna ne gidiyor? Biraz karabiber gidiyor. Az bir şey de karabiberimizi ekledik. Tabii ki kerevizin kokusunu bastıralım arkadaşlar. Kereviz kokusunu sevmeyenler arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Biraz tarçın serpiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar bir çay kaşığı kadar tarçını serpiştiriyoruz. Güzel oluyor. Biraz limon suyumuzu sıkıyoruz. Limon, evet. Biraz limon suyumuzu sıktık üzerine. Tabii ki biraz tuzumuzu ekliyoruz. Biraz da tuzu acele çabuk çabuk şey yapıyorum arkadaşlar. Çünkü süre çok tutuyor. Evet. Biraz tuzumuzu serpiştirdik yeterince. Ne yapıyoruz? Biraz yağımızı, ne kadar, bir fincan kadar yağımızı ekliyoruz. Evet. Şimdi biraz da suyumuzu ekliyoruz.
Evet. Bir iki kaşık da sosumuz var arkadaşlar. Domates, biber sosumuzu ekledik. Aynen. Bana da destek olursanız sevinirim. Şimdilik de hepinize teşekkür